Herkese merhaba arkadaşlar. AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz. Almanya'da bir cumartesi gününü yaşıyoruz. Çocukları camiye bıraktık ve eşimle beraber alışverişe geldik. Şu an Kaufland'dayız. Bulunduğumuz ilçenin Kaufland'ı yakında kapanıyor. Ve gerçekten çok ciddi indirimler yapmışlar. Biz de bir şeyler aldık. Almaya da devam ediyoruz. Bakalım bu araba dolacak mı? Dolunca ne kadar ödeyeceğiz? Değişik bir şeyler görecek miyim? Ve bakalım hangi ürünlerde ne kadar indirimler var. Bunları çekmeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Eğer beni az çok takip ediyorsanız mum takıntımın olduğunu biliyorsunuzdur. Şansıma mumlar cidden yüzde elliye kadar indirmişler. yüzde kırk sekiz indirim yapmışlar. Çoğunun kokusunu kontrol ettim ve beğendiklerimden aldım. Şu portakal kokusu vardı arkadaşlar. İnanılmaz güzeldi. Onu aldım. Bakın onun mesela küçüğü var. Sadece bir buçuk euro. Şu şekilde büyük olanlar iki buçuk euro. Bilmiyorum, bana çok uygun geldi fiyatı. Normalde de beş euroymuş. Ve burada tencere grupları var. Bakın. yüzde elli yedi indirim yapmışlar. on iki doksan dokuz şu gördüğünüz tencereler. Şöyle güzel bir markanın tavası var. Bu ne kadarmış? yüz yirmi eurodan elli euro. Hmm. Yine de pek ucuz değil sanki. Son kullanma tarihine az kalan, artık yani kullanım süresi dolmak üzere olan ürünlere de böyle yüzde elli indirim yapıp bırakıyorlar arkadaşlar. Bu arada şu Almanların küflü peynirini görüp Konya'yı hatırlamamak mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Her seferinde bunu görünce Konya'yı hatırlıyorum. Bunun da tadı bu arada çok güzel. Konya'nın küflü peynirinin tadı bambaşka ama gerçekten bu da çok güzel. Bu arada arabayı bayağı bir doldurduk. Ve ne gördüm arkadaşlar? Lahmacun. Evet, yanlış görmediniz, yanlış duymadınız. Lahmacun. Ne kadarmış fiyatı? üç altmış dokuzdan iki yetmiş dokuza düşmüş. Ve arkadaşlar bu da Almanların meşhur yılbaşı bisküvisi. Onlar yılbaşına bu olmazsa giremezler. O kadar çok severler. Tadı çok güzel. Ben seviyorum. Biraz fazla yağlı gibi ama ben seviyorum yine de. Aynı şekilde şu da başka bir yılbaşı lezzetlerinden. Bu da fena değil, işte idare eder.
Arkadaşlar alışverişimiz neredeyse yüz euro tuttu. Neler aldık? Şöyle aşağı yukarı görüyorsunuz.